iki bin yirmi dört Türkiye Baja Şampiyonası ikinci ayağı Baja Bursa yirmi yedi yirmi dokuz Eylül tarihlerinde Bursa Alternatif Spor Kulübü BASK tarafından Bursa Büyükşehir Belediyesi iCrypex ve Sportoto katkılarıyla organize edildi. otuz altı araç ve yetmiş iki sporcunun katıldığı organizasyonda ekipler iki gün boyunca toplam dört yüz yirmi iki kilometre yol kat etti. Dayanıklılık ve adrenalin ön plana çıktığı organizasyonda ekipler üç gün boyunca yüz yirmi metre ile bin metre rakım arasında değişen yüksekliklerde geçen beş özel etapta mücadele etti. Büyük çekişmeye sahne olan yarışın hikayesini şimdi ekrana getiriyoruz. iki yüz iki kapı numaralı aracı kullanan İzzet Nazlıaka, Hakan İsen ikilisi Suzuki Vitara araçlarıyla sıralamada istedikleri zamanları elde edemedikleri için yarışa on üçüncü sıradan başlayacaklar. İzzet Nazlıaka, Hakan İsen iki yüz iki kapı numaralı Suzuki Vitara otomobilleriyle ilk gün oldukça yüksek tempoda sürüş gerçekleştirdi. Günün ilk geçilen etabında ikinci zamanı yapan ekip bu etabı öğleden sonra bir kez daha geçti ve bu kez daha temkinli sürüş yapmayı tercih ettiler ve etabı sekizinci sırada tamamladılar. Bu sonuçla ilk günü otomobil sınıfında beşinci sırada noktaladılar. Sevgili seyirciler, Bursa Alternatif Spor Kulübü baskın düzenlediği iki bin yirmi dört Türkiye Baja Şampiyonası'nın ikinci ayağı olan Bursa yarışında ikinci gün otomobil sınıfı kıran kırana mücadeleye sahne oldu. İzzet Nazlıaka, Hakan İsen iki yüz iki kapı numaralı Suzuki Vitara otomobilleriyle yarışın ikinci günü üçüncü etapta otomobil sınıfı genel klasman sekizinciliğini elde ettiler. Gün ortası servisinden sonra yarışın son etabında ise İzzet Nazlıaka, Hakan İsen zamanlarını çok daha geliştirdiler ve altıncı sırada finiş gördüler. Bursa Baja yarışını ise genel klasman beşincisi olarak tamamladılar. Sınıf ikide ise ikinciliği elde ettiler. Yarış sonrası İzzet Nazlıaka ve Hakan İsen'le görüştük.
Yol şartlarına göre yapılmış bir arabanın bu kadar dayanıklı olabilmesi biraz tabii pilotaj, biraz dizaynla alakalı.
Kullanmaya bağlı tabii. Evet.
Normalde hiç kimsenin böyle bir arabayı e, arazide bu şartlarda denememesini tavsiye ederim. Bu arabanın e, fabrika çıkışı olduğu hali değil, çok özel modifikasyonlar yapılarak bizim kullandığımız şekilde kullanabilecek hale geliyor.
Evet.
Ama dediğim gibi yine iş pilotaja bakıyor. Ee, yanlış bir pilotun elinde araba ölümcül hale gelebilir. Hiç gerek yok.
Pilotaj önemli. Co-pilot önemli. Tecrübeli bir co-pilot var.
Yok, kırmak anlamında söylüyorum.
<laughs> Evet, aynen.
Hani co-pilot olmazsa zaten e, yolda bir yerde kalıyorsunuz.
Tabii. Yani evet.
Bence çok kırıcı değildi. Ee, normal arabalarının ve pilotajın limitinin üstünde kullanan herkes arabasını tabii ki de kırdı.
Evet.
Ee, bu çok normal. Etapta Baja formatında bu böyle olur. Yani bunun daha düz bir zeminli hali e, rally oluyor zaten. Yani bu yaptığımız e, kategorinin adı Baja yarışı.
Aynen.
Tüm dünyadaki formatı bu. Offroad ve rally'nin aslında ortasında bir yerde.
Doğru.
Hızlı gidilen bir offroad yarışı.
Evet.
Onun için e, engebeli olması, etapların zorlu olması, dik çıkış olması, bazı kanalların olması bu işin zaten e, fıtratında var yani olması gereken bu. Onun için formata çok uygun bir etaptı. Yani çok da keyifliydi.
Yani elli kilometre boyunca da sürekli taba gaz gitmenin bir anlamı yok değil mi?
Hayır. E, o zaman rally oluyor. O zaman hep beraber rally'e geçeceğiz zaten.
Aynen.
Yani biz rally de yapmıyoruz.
Aynen.